Şimdi kaza ne zaman oldu? Ondan başlayalım. Nasıl oldu?
12 Ağustos 2023'te oldu hocam. 2 sene oldu.
Ne oldu?
Motosiklet kazası. Ben yaz tatilleri diye oto yıkamaya gidiyordum. İşte orada yardımcı oluyordum falan. İşte çocukluk arkadaşım gelmişti. Bir tur atalım diye çıktık. 4 dakika içinde çöp kamyonu ters şeritten geliyordu. Ona çarptık ön tekerine. Sonra ben uçmuşum zaten. Ondan sonrasını hatırlamıyorum.
Ondan sonra uçtum zaten diyorsun.
Uçtum. Aynen öyle.
Kaldırımdaki mantarı göğsüyle vurarak kırmış hocam. Bayağı bir ağır. Hatta işte orada video var. Yaşamaz bu çocuk. Hani yetişemez az saat saniye falan diye konuşmuşlar. Allah şükür siz de biliyorsunuz zaten süreçleri.
Ondan sonra yoğun bakım süreci gerçekleşti.
Yoğun bakım. Hı hı.
Yoğun bakımda aslında bayağı zor dönemler yaşadınız, değil mi?
Çok hocam.
Çok zor hocam.
5,5 ay yattı.
O dönemi sen hatırlamıyorsun herhalde. Annen anlatsın onu.
5,5 ay yattı hocam. 2,5 ay, 3 ay yakın komada.
2,5 ay yoktu bende ama komadayken hep
Zaten hiç uyanmadı. Diyaliz aldı. Debritman ameliyatları 20 küsür kere oldu. Siz de biliyorsunuz bacak kesimi ihtimali vardı. Sürekli haftada 2 gün salı perşembe ameliyata gidiyordu. Bayağı bir zorlu süreçler.
Ya işte
Yani çok çok değişik şeyler söyleniyordu ama Allah'a şükürler olsun bugünü gördük.
yoğun bakım süreci aslında her gün buradaydınız siz, ben onu biliyorum.
Hocam biz hiç eve gitmedik. Odaya çıktığında bile gitmiyor.
hatta
Yani 1,5 sene yakın falan biz hiç evimize gitmedik. Hep buradaydık.
Ha, hastane.
Sadece Yeşilpınar'a çorba içmeye başladığımda çorba yapıp hani bir iki saat gidip tekrar geri geliyordum. Ben gidiyordum, babası geliyordu. Babası gidiyordu. Ben hiç gitmedik biz.
hatta siz daha önce ablamı elinden lif kopundan ameliyat ettiniz. İki kere de babamı etmiştiniz hocam.
Evet, bizi biliyordunuz.
Oradan bir tanışmamız var.
Aslında yani bu süreç oldukça zordu sizin için.
Çok hocam.
Yani ölümden dönmek, ondan sonra yoğun bakımda yaklaşık 1,5 sene civarı yatmak, ondan sonrasında
Biz saat tutuyorduk hocam artık. Saat 12 oldu. Bir gün daha kazandık hani denilen gibi olmadı diye. Ama Allah şükürler olsun.
aslında biraz yani hani daha ilk öncesinde biraz yaramazlık yapıyormuş zaten. Yani hani biraz hırçın ve arabaya çok.
<laughs> Arabaya çok merakı vardı hocam. Motosiklet değil ama araba çok meraklı. Bir de arıyorduk mesela işte Kutay neredesin? Geliyorum, şuradayım, buradayım. Bir daha aradığında açmıyordu. Arabayla gezmeyi çok seviyordu. Arkadaşları da birkaç tane onun gibi.
Geziyorduk her akşam.
Sürekli arabalarda. Çok güzel araba sürer aslında ama ehliyet olmadığı için biz çok üzüldük. Yapma Kutay, gitme Kutay.
Aslında o zaman müzik de yapıyordun herhalde.
Müzik de vardı, evet.
Yapıyordum, yapıyordum.
Rap de yapıyordunuz.
<laughs> Stüdyo vardı, oraya gidiyordu sürekli.
Şimdi arabaya sığmaya başladım yavaş yavaş. Babama söyledim inşallah önümüzdeki ay beni götürecek stüdyoya bakalım. Ondan sonra çok bir sürü var.
Bir sürü şarkı sözü yazdı ama müzik yapamadığı için olmuyor.
İşte bakalım.
Şimdi onu bekliyor.
İşte inşallah o da olacak.
Hı hı. Gün sayıyorum. Bakalım.
Ama yani yoğun bakım sürecinde bir yere geldikten sonra biz sizinle tanıştık.
Evet hocam.
Daha doğrusu karşılaştık.
Tanışıyorduk ama <laughs> aynen.
Yani ilk seferinde damar yaralanması ve bacakta işte riskler, damar riskleri
Çok büyük bir açık yarası vardı.
Vardı. Bir açık yarası vardı. Çok büyük bir kemik eksiğimiz vardı bacakta.
Yiğit Bey bize anlatıyordu. Ben Bülent Hoca'yla da konuştum. Şöyle yaptık, böyle yaptık sürekli. Biz hatta ondan sonra babası dedi ya Bülent Hoca'yla ben de bir konuşayım. İşte Metin Hoca falan. Çok istedik. Allah razı olsun. Hepinizin emeği çok. Sizin de çok hocam. Yani siz devreye girdiniz.
Ondan sonra biz devreye girdik.
Biraz hızlı ilerledik daha iyi.
Sonra bacağındaki açık yaralar kapandı.
Kapandı. İkinci ameliyatınız da sizin kapandı hocam.
Evet. Ondan sonra sağ bacağı tamir ettik.
Allah bin kere razı olsun. Evet. Parmaklar, <laughs> ayaklar.
Sağ bacağındaki kırık tamir oldu. Sonra hangi sırayla gidiyorum ben?
Elimden oldum ilk.
Elini yukarı kaldıramıyordu hiç.
Kendi hiç oynatamıyordu hocam.
Tendon transferi yapıldı. Artık elini kullanmaya başladı. Hiç kullanamıyordu.
Çok şükür. Çok iyi kullanıyor hocam elini şu an.
Evet.
Normal diğer eli gibi kullanabiliyor.
Sonra bacak uzatma ameliyatı yaptık.
15 santim
Yaklaşık 15 santim kemik eksikliği vardı. 15 santim kemik eksikliği düzeltildi.
boyum uzarken sol ayağımdan oldum.
Sonra ayak bilekleri düşük ayakları vardı.
Düşük ayakları.
Onları düzelttik. Sonra tırnakları vardı.
<laughs> Tırnaklara kadar evet hocam.
Tırnakları da
Kapanmayan tek yaram tırnaklarım hocam ya.
<laughs> Tırnağını bile kestiniz hocam. Allah razı olsun.
<laughs> tırnakları hallettik. Daha bir sürecimiz daha var. Aslında bu arada yani sen müzik yapmaya da devam ettin.
İnşallah.
Yani arkadaşların seni hiç yalnız bırakmadı.
Edeceğim.
Evet hocam. Eve gelip stüdyo gibi kurdular eve.
Yani
Size yazdığı şarkıyı öyle yaptı.
evet, bize bir
<laughs>
Hatta bir sürü var.
hala
Çok güzel var.
Yine yazıyor.
Ben ilk dedim bunu alacağım dedim. Kötülüğü olsu busu önemli değil dedim. O yaptığım tarz çok tercih edilmeyen bir tarz normalde. Sonra yaptım onu işte falan dediler bu tarz kullanılmıyor. Dedim ben eminim, ben ilk bunu kayıt alacağım dedim. O gün hatta dedim ilk bunu alacağım dedim. Sonrası sonra dedim. İlk bu dedim benim için.
İnşallah yani bundan sonra biraz yürümeye başladın artık.
Evet al yani
Yani baya,
Biraz daha kolay olur hocam.
denemek oldu.
Dışarısı stüdyoya falan da gider.
evet, bundan sonra yani bir yürüyüşü birazcık daha artırmamız lazım.
Hı hı.
Tamam hocam.
Ama yani şu an yürümek çok senin için mucize, mucize gibi bir şey yani.
Şu anki hali bana böyle rüya gibi geliyor hocam. Hala inanamıyorum.
Ben bu ayağımdan 18'e yakın kere ameliyat oldum. O ayağımı normal olmasını bırak hissetmeyecektim. Ama siz onu öyle, o şekilde olmadı. Ben de onun karşılığını verdiğimi düşünüyorum. O ayağımı hissederek.
Evet.
O ayağımı artık hissediyorum. Bakalım inşallah daha da olur.
İnşallah da daha olacak. Ya bence yürüdükten sonra, biraz kilo verdikten sonra yürüyeceğiz. Aslında çok zayıftı.
İnşallah hocam. Evet hocam.
Yani yoğun bakımdan çıktığımız zaman 55 kiloydu.
55 kilo falandı. Evet.
Şimdi tabii <laughs> Yani anne tabii besleyin dedikçe birazcık fazla yüklendi tabii ama
100 kilo. Evet hocam. Yani o anki şey böyle hani ilik suyu iyi geldi ya, ben böyle hani sanki daha çok verince daha iyi olur, daha hızlı iyileşir. Hep onu organik aldık her şeyi. İlik suyu, kemik suyu, şu bu derken bayağı kilo aldırdık istemeden.
En böyle en yüksek yediğim yemek.
ya sizin aile gerçekten çok değerli bir aile ve yani inanılmaz destekle yürüdü bu iş. Yani sizin desteğiniz olmasa hayatınızı ona adadınız.
Evet hocam, hepimiz her şeyimizi ona göre hala öyleyiz. Ama Allah hiç kimseye vermesin. Kim olsa herhalde aynı şeyi yapardı. Evladımız çünkü. Yani hani bu anneye, babaya, kardeşe benzemiyormuş. Yani biz bunu öğrendik.
Ama ben hep söyledim, hep hayata çok güzel bağlandın sen.
Evet.
Hiçbir zaman hayattan kopmadın. Her şeyi yaşadığında
İşte ben önceden de böyleydim. Yani bir şey oluyordu yine ona bir şeye böyle şöyle olur diyordum, gülüyordum. Mesela fizik tedavide canım çok yanıyor. Oradan bir şey aklıma geliyor. Ben bir anda gülmeye başlıyorum. Ne oldu diyorlar. <laughs> Aklıma bir şey geldi diyorum. İşte hep geliyor. Şu anda geliyor.
Kendi çok pozitif olduğu için onun da çok etkisi oldu.
İnşallah her şey daha Allah yüzünüzü güldürsün.
İnşallah hocam. Allah razı olsun sizden.
İnşallah.
Bundan sonraki süreçte ya aslında yani hani çok büyük aşamalar geçti.
Evet.
Yani yürüyerek yürüyerek işlerde sosyal ve şey ortamda da daha iyi olacak inşallah.
Çoğu gitti, azı kaldı gibi hocam inşallah. İnşallah hocam.
İnşallah hocam.
Bundan sonrasına bakacağız.
Her şey için teşekkür ederiz size.
Bakacağız hocam.
Allah razı
Çok
Geçmiş olsun.
olsun.
teşekkür ederiz hocam.
Emeklerinizi
Geçmiş olsun.
Karşılığını vereceğim.
çok fazla. İnşallah karşılığını verebilir Kutay da size.
İnşallah, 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 İnşallah.
Yürüyerek zayıflamış halde, değneksiz, walkersız.
O bizim zaten personel oldu. Bak kayıtlara geçsin diye söylüyorum.
<laughs>
Personeli alacağız onu.
İnşallah hocam.
Biraz
İnşallah hocam.
Sizi çok seviyor.
yürüsün de inşallah.
Yani çok aşırı hem saygı, hepimiz öyle.
Çok.
Saygı duyuyoruz, çok seviyoruz bütün arkadaşları. Allah razı olsun.
Allah Allah sizden de razı olsun.
Çok bize karşı da herkese karşı. İlginiz, sevginiz, emekleriniz ödenmez yani.
İnşallah bundan sonra kaza beladan uzak tutsun.
İnşallah hocam. Allah hiç
Geçmiş olsun.
İnşallah hocam.
kimseye yaşatmasın.
İnşallah. Amin.
Geçmiş olsun.
Güzel günlerde görüşürüz inşallah.